Merhaba kıymetli dostlar. Doktor Nua köşesinde bu hafta Hapishane Enstitüsü kitabından söz edeceğiz. Hayatın bir hapishane koğuşunda durakladığı anlar, insanın kendi gerçeğini sorguladığı en çarpıcı durumlardır. Bir yandan fiziksel özgürlük kısıtlanmışken, diğer yandan zihinsel özgürlük için sonsuz bir alan doğar. Bu tür sınırlar yalnızca fiziksel koşulları değil, bireyin içsel ve toplumsal dinamikleri de yeniden değerlendirmesini sağlar. Koğuşta geçen her gün insanın kendisiyle ve çevresiyle olan ilişkisinde yeni bir sayfa açar. İnsanların karakterlerinin yansıttığı farklı aynalar, bireyin hem kendisini hem de içinde bulunduğu toplumsal yapıyı anlamasına fırsat sunar. Bu süreçte adalet arayışı ve gerçeği ifade etme ihtiyacı, bireyin kendisiyle ve toplumla hesaplaşmasını beraberinde getirir. Yaşamın bu tür keskin dönemlerinde bireyin hayatta kalma stratejileri farklılaşır. Kimileri hayal dünyasına sığınırken, kimileri gerçekliğin acımasızlığına karşı içsel direnç mekanizmaları geliştirir. Bu süreçte hayatta kalmanın yalnızca fiziksel değil, zihinsel ve duygusal dayanıklılık gerektirdiği ortaya çıkar. İnsanın kendi hakikatiyle yüzleşmesi ve çevresindekilerle hesaplaşması, bireyi daha güçlü ve farkındalık sahibi bir noktaya taşır. Bu deneyimler, bireyin yalnızca geçmişle değil, gelecekle de barışmasına olanak tanır. Adalet arayışı ve kendi gerçeğini savunma, bireyin varoluş mücadelesinin bir parçasıdır. Bu anlamıyla hapishane bir enstitüdür. Öğretir, olgunlaştırır, pişirir. Sonra hapislik biter. Artık özgürsün. Gökyüzü, güneş, sokaklar ve sahiller sınırsızca önüne serilidir. Bu defa başka bir tür mapusluk hüküm sürmeye başlar. İşsizlik, parasızlık, imkansızlık, yalnızlık yeni bir tür çaresizliği öğretir insana. Hapisteyken sınırlar nettir. Duvarlar, tel örgüler, demir kapılar, silahlı görevliler belirgindir. Özgürlüğü kısıtlayan failler apaçıktır. Fakat dışarıda özgür olduğunu sandığın anda bambaşka bir mahkumiyet sürmektedir. İnsan bir yanılgı içinde, özgür olduğu yanılgısı içinde çabalar. Çünkü özgürlüğü kısıtlayan failler gizlenmiştir. İnsanın karşılaştığı tüm engellerin kendi beceriksizliğinden, bilgisizliğinden, tembelliğinden kaynaklı olduğu maskesinin ardına gizlenmiştir.
Oysa aldatıcı bir özgürlük vardır. Her yere gidebilir eğer parası varsa. Her mesleği yapabilir eğer uygun vasıflara sahipse. Her istediğini yapabilir eğer imkanları varsa. Hapishane enstitüsünden mezun olan kahramanımız bu defa dışarıda daha gizli, daha sinsi bir mahrumiyetin ve mahkumiyetin sürdüğünü, aslında dışarıda da özgür olmadığını düşünmeye başlar. Aslında dışarıdakilerin çoğunun tel örgülerden ve duvarlardan daha kısıtlayıcı, görünmez engellerle çevrelenmiş, adeta büyük bir açık hapishanede yaşamakta olduklarını düşünmeye başlar. Kim bilir, belki de haklıdır. Belki de asıl sinsi hapishane bizi fiziksel olarak kısıtlayan değil de bizi ekonomik olarak kısıtlayan, duygusal olarak kısıtlayan, fikirsel olarak kısıtlayan koşullar, imkanlar ve imkansızlıklardır. Bir sonraki Doktor Nua köşesinde buluşuncaya dek sevgiyle kalın.